Sevgili Songül, sen bana beste mi yaptın?
Yaptık sayılır. Hani daha önce de gerçi söylemiştim bu şarkıyı. Tekrar çalıştım o şarkıyı.
Vallahi duydum. Sağ ol canım, ağzını yüreğine sağlık.
Bir gitar almıştım, hani heves ettim de gitar almıştım.
Gitar.
Evet, aldım kendime.
Aa, çok merak ettim, arkadaşlarım anlattılar. Hazırsa seyircilerimize. Evet, verelim bakalım Songül'ün bana yaptığı besteyi dinleyelim, buyursunlar.
Zuhal Hanım, günlerce bestelediğim, çalıştığım ve uğraştığım bu besteyi sizin için çalıyorum ve size armağan ediyorum.
E, ağzına sağlık, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Ama kesmedi bu bizi, çok kısaydı ya. Sanırım bir performans sergileyeceksin. Canlı olarak, değil mi?
Canlı olarak şimdi ama içimden birden başka bir şarkı geldi şimdi söylemek Zuhal ablacığım. Bu şarkıyı benden günlerdir telefonuma hayranlarım istiyor.
Öyle mi?
Biraz yorumlarını atıyorlar.
Peki hangisi?
Ece Seçkin'in Famoli şarkısı.
Tamam. Onu dinleyelim. Fakat e, Follow Me değil mi o?
Famoli, evet. Şimdiki son yaptığı çalışma Ece'nin.
Fa- evet. Çok kısa onu bir dörtlük alalım çünkü talibin de bekliyor. E, Follow Me biliyor musunuz? O zaman hadi Follow Me. Hadi o zaman buyurun.
Başından mı okuyayım?
Efendim?
Başından.
Vallahi ben şarkı bilmiyorum. Neresini? Başından oku, nakaratını oku. Nasıl istiyorsan, içinden nasıl geliyorsa.
Senin için yaptığım onca şeyden sonra hiç mi görmedin beni, hiç mi sormadın ona buna?
Aya, ayağa kalk istersen.
Umrunda mıyım, bari bir haber yolla. Ağırdan alalım istiyorsun, bence okey uyar bana. Ah seninim al yanına, sımsıcak kollarına. Gitmeyeceksin gibi sanki dursun dünya. Yakını görmedim açı, hadi uzakta durma durma. Geçen günlere yazık, üzülürsün sonra.
Bravo.
Famali, famali, aşk nerede burada?
Bitmemiş.
Gerçi bu kadar yeter mi acaba?
Vallahi çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. Gayet güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz Songülcüğüm.